Hepinize merhaba arkadaşlar. Oyuncu kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benfica ile acayip bir giriş yapmıştık. İki maçta iki asist yapmıştık. Bize istemeyenler şimdi patlasın da çatlasın da. Ben bu performansı sezon sonuna kadar gösterir. Sezon sonunda da şampiyonluğu ele almayı bilirim. Önümüzde kritik bir maç var. Porto ile yapacağız. Porto bu ligin en iyi ekiplerinden biri. Bilmeyen yoktur Porto'yu zaten. Hemen antrenman yapmadan maça geçeceğim. Sol kanatta oynamaya alıştık artık. Sanki Joao Mario bizden bir tık daha önde oynuyor. Bizi bir tık daha defansif oynatıyor. Hocam bunu sana yakıştıramadım bu arada. Ayıptır, günahtır. Neyse ama kadromuz harbi iyi. Harbi iyi. Bu sene şampiyonluk yaşamamız lazım. Hızlı bir giriş oldu. Hızlı bir giriş yaptık. Sizler de hızlı hızlı beğeni atarsanız, yorum atarsanız, aynı şekilde abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Niye öptüm? Sanki bir anda videoyu bitiriyormuş gibi bir moda girdim. Neyse. Bakma birader. Porto'lu oyunculara bakmayın. Porto ile FIFA yirmi üçten hoş olmayan hikayelerimiz var. Aramız hiç iyi değildir Porto'yla. O yüzden şurada sağ üst köşede görüyorsunuz. Deplasmana gelen taraftarlarımız için ben bu maçta birkaç gol atmayı planlıyorum ve Porto'nun sahası da böyle hoşmuş ama. Bayağı hoşuma gitti şu anda. Kaydık orada. Boş beleş kaydık. Boş boşuna reytingimizi düşürdük. Otamendi. Otamendi class diye bir şey var arkadaşlar. Verdim şimdi. Artık takımımız daha iyi olduğu için biraz daha paslı oynayabiliriz. Di Maria. Bekle abi, içeri doğru koşu atayım ben. İçeri doğru koşu attım. Köşeyi gördüm. Plaseyi vurdum. Abi benim bu karşı karşıyalardaki özürlülüğüm ne ya? Orkun abim sakin olmamı söylüyor. Di Maria'ya hemen atmasaydın keşke. Cabral'a geçirdik aradan. Cabral'a geçirdik aradan, güzel. Di Maria. Oynadın Cabral'a. Cabral. Verdim pasımı. Oha, kaleciye bak. Kaleciye bak, neler kaçırıyoruz Porto'ya. Çok şanslısın Porto. Çok şanslısın Porto. Asla cimrilik yok. Defans hattımızın da maşallahı var beyler. Yani şimdi övdük diye kesin gol yeriz ama harbi iyiyiz bu konuda. Oğlum ya, çıkarken top kaybetmeyin bakın. Çok tehlikelidir çıkarken top kaybetmek. Az daha yiyorduk. Adam biraz daha kaliteli vursa golü yiyorduk. Di Maria ile güzel paslaştın. Verdim bana da. Di Maria'ya oynadım. Di Maria derken hiçbir yere oynayamadım. Cabral'a oynadım. O da geçmedi. Ne top sürdü be. Kapayın artık önünü şu adamın. Kapayın önünü şu adamın. Bravo kale. Bravo Trubin. İlk yarı daha iyi bir sonuçta bitebilirdi. Gerçekten o ilk dakikalardaki baskıyı değerlendirebilseydik şu anda bir sıfır, iki sıfırlık bir skorla soyunma odasına giriyor olabilirdik. İstedim çizgide.
İstediklerimizi yapamıyoruz. Bir çalım atmak istedim, onu da yapamadım. Geri döndüm. Beke baskımı yaptım, topu da aldım. İyi paslaştılar. Otamendi git abi sen ya. Adam kalenin içine giriyor, sen hala duruyorsun. Bravo Otamendi. Ya hocam faul hocam. Aha yine var ya, baskımız sayesinde az daha yine çarptırarak gol atıyorduk. Geçen bölüm aynı şeyi yaşadık. Önde baskı yapıyoruz. Mario çık sen de öne. Aha. Hadi be. Yine baskıyla belki bir sonuç yakalayabilirdik. İşte bu takımın bu özelliğini acayip seviyorum. Jurasek attın çizgiye birader. Güzelsin. Döndüm. Etrafımda döndüm. Bindir Jurasek. Verdim Jurasek'in önüne. Güzelsin. İyi çıktık. Götürüyorum. Verdim içeri, Cabral vur. Cabral! Yine bir asist daha. Üçüncü asist. Golle tanışamadık ama asistimizi yine yapıyoruz. Bravo Cabral. Cabral'ı gol kralı yapacağız. Kafaya koyduk diyorum. Güzel gördüm Cabral'ı. Cabral da kontrol ettiğinde biraz benim korkuttu aslında ama golü atmaya başardı. Son anda vurdu. Biraz aslında Porto'lu kalecinin de hatası var gibi. Sıyrılır mıyım orada? Sıyrılır mıyım orada? Uzaktan gördüm alt köşeyi. Hadi be. Araya kaçan David Neres'i de görebilirdim aslında ama içimden bir kaleyi yoklamak geldi. Of, kaptırdık orada topu. Cabral tuttun. Oyna abi. Hadi be. Çok geç kalıyorsunuz ya. Kapar mıyız orada? Kaptık. Kaptım. Gördüm hadi. Hadi. Hala bir şans daha hadi be. Girmiyor, girmiyor, girmiyor. Yok abi, sanki gol atmamam için büyü yapmışlar gibi bir atmosfer var. Sürdük şimdi. David Neres'i gördük. David Neres, keşke sen vursaydın. Baha niye attın anlamadım yani. Kestim ortamı içeriye. Başarısız bir orta. Cabral attın. Çok iyi. Sıyrılamadım oradan. İnce bileklerle, ince hareketlerle sıyrılmak istedim ama. Gör beni. Gördüm köşeye, gol! Golümü de atıyorum. İlk golüm için çok çabaladım. Çıldırıyorum adeta. Çıldırıyorum adeta. Derbide galibiyeti getiren golü ben atıyorum. Asisti de ben yaptım. Golü de ben attım. Çok çabaladım ama işte bu sevinç gerçekten benim çabalamama ait bir sevinç. Görüyorsunuz kalecimiz yere yattı. Taraftarlarımız çılgına döndü. Orada kaçtım araya. Biraz zorlandım topu tutmakta. Karıştı ortalık derken kapalı köşeye yerden bıraktım. Golümü atmaya başardım.
Sevincimi görüyorsunuz. Çılgına döndük adeta. Hoca bitir hoca. Hoca bitir hoca. Böyle bir galibiyet yakışırdı işte bize. Bravo be. Yine röportajlara konu olan adam biziz. Gösterdiğimiz performansla Porto'da yıkıyoruz onları adeta. Mükemmel bir performans gösterdik. Artık maçın oyuncusu ödülünü almaya da alıştık. Derbileri yenmeye de alıştık. Her türlü şey var. Mükemmel oynuyoruz. Mükemmel başladık Benfica kariyerine. İşte şimdi gerçekten bizi gönderenler pişman mıdır arkadaşlar? Sizlere soruyorum. Mesela kiradan geri dönebiliyormuşum şu anda ama bizden memnun Benfica abi. Niye böyle bir şey yapalım? Biz de Benfica'dan memnunuz. Acaba Şampiyonlar Ligi'nde var mıyız? Şampiyonlar Ligi'nde falan yoksam hiç hoş değil yalnız bu arada. Abi Benfica geçen sene gerçekten kötü tamamlamış ve Avrupa'ya falan gidememiş sanırsam. Çok ilginç, çok ilginç. Şu anda yani ben Avrupa'da oynarız diye falan hayal ediyordum. Bu benim bir tık moralimi bozdu. Bu ne oğlum ya? Kürdistan gibi bayrağı var bu takımın. Neyse biz geçen sene başarısız olan Benfica'ya başarılı yapmaya gelen adamız işte. Şimdi yeni maça geçiyoruz. Di Maria oynadın. Kontrol ettik güzel. Gördüm o Mario'yu aradan. Yo Bah'mış o. Bah oyna. Cabral'a verdik. Cabral bir daha bana verdin. Keşke vermeseydin. Sıkıştırdık burada. Şimdi açık arıyoruz. O aradan sıyrılırsam çok iyi olur. Gördüm içeriye. Ortamı da kestim ama olmadı. Güzel orta gol getirir. Benim en sevdiğim sözlerden biridir. O aradan gördüm. Hocam az farkla falan değil. Yani kötü bir vuruştu. Güzel kaptın Orkun. Güzel kaptın Orkun. O Amario gör. O Amario gördün. O Amario gördün. O Amario <laughs> gördün hadi be. Sol ayağıma güvenmediğim için içeri çekip vurmak istedim ama yapamadık, başaramadık. Gerilerden geldik top almaya. Adeta bir maestro gibi. Bunların defans hattı çok önde ama verdik şimdi Di Maria'nın önüne geçmedi. Otamendi gördün. Otamendi beni gördün zannettim ben de ya. Aha güzelsin ba. Sıyrılır mıyız hadi be. Az farkla. Aman dikkat beyler, aman dikkat. Bravo Turbin. Telefona bakıyordum. Az daha golü yiyorduk. Soyunma odasına gidiyoruz. Golü bulamamamız bizim adımıza kötü. Çünkü Porto'dan galibiyet alıp buradan galibiyet çıkaramamak üzücü olur. Hocamız da zaten bu duruma engel olmak adına şu anda soyunma odasında bizlere taktik veriyor. Uygulamamız lazım. İkinci yarıda daha iyi olmamız lazım. İkinci yarıya başladık. Başlar başlamaz da aldık topu.
Peşimize taktık bütün herkesi. Of, istediklerimizi yapamıyoruz. İstediklerimizi yapamıyoruz. Kendi evimizde berabere kalmamalıyız. Bunun baskısı da var. O kadar gitmişsin sen, Porto'yu yenmişsin, Sporting Lisbon'u yenmişsin. Büyük olarak bir tek Braga kalmış. Ama burada puan kaybetmemelisin.
It's an exciting move.
Haydi çocuklar. Haydi beyler. Haydi abilerim benim.
He'll need to settle in quickly.
Sok ayağını Otamendi abim.
The move suits everybody.
İndir onu. Hadi bah. Bravo bah. Abi dön. Verdin bana. Ben de tekte verdim. Bir daha oyna. Bir daha oyna. Götürdüm. Gördüm. Köşeyi gol. Taraftarımızın önünde de gol atmayı başarıyorum. Bunlar bizim için bebek diyorum. Bunlar bizim için çocuk oyuncağı diyorum. Oyunu olgunlaştırdık. Gol attık. Taraftarı alkışlıyoruz. Gerçekten bana iyi destek veriyorlar. Geldim. Sol kanattan içeri kat ettim. Orada ikiye birler bir şeyler derken gol attık ama sırtını dayayıp bana o iadeyi veren oyuncuyu gerçekten tebrik ediyorum. Bu golü yarısı ona yazarım ben. Çünkü orada topu iyi sakladı. Teknik direktörümüz de alkışlıyor. Alkışlayacaksın tabii birader. Böyle bir oyuncuya sahip olduğun için alkışlamak zorundasın. Şimdi Cabral'ı gördüm. Cabral çok iyi tek oynadı Di Maria'ya. Di Maria görseydin beni keşke. Geldim abi. Gördün beni. Sıyrılamadım. Ama yine de kestim ortamı. Çok iyi bir ortaydı aslında ama Cabral akıl edemedi, onu dokunamadı. Biraz ortalara da çalışabiliriz aslında. Asist sayımızı geliştirmek istiyorsak. Koydum götümü, alamadılar. Di Maria'nın önüne doğru değil, Jurasek'in önüne doğru. Ah be. Bizde yine güzel. Gördüm Cabral'ı. Cabral sık abi. Çaprazdan Cabral. Bir de asist ekliyoruz. Bir de asist ekliyoruz. Rüya gibi bir başlangıç ya. Benfica ile rüya gibi bir başlangıç yapıyoruz. Bir önceki maç bir gol bir asist. Bu maç bir gol bir asist. Bakarsanız bir gol daha atarız. Ama bu golü yani asist. Tamam asist yaptık ama daha çoğu Cabral'ın meziyetlerine dayalıydı bu. Çünkü Cabral çok iyi vurdu. Hem de ters ayağıyla vurdu, sol ayakla. Bastın abi Cabral, güzelsin. Bana da verdin. Döndüm. Döndüm. Vurdum. Olmadı. Vur oğlum lan Di Maria. Ah be Di Maria. Oynadı şimdi. Ve maçı bitiriyor hakem. iki sıfır yeniyoruz. Yine bir gol bir asist yaptık. Taraftarlar alkışlıyorlar. Teşekkür ediyorum onlara.
Particularly in that midfield area, and they're also
Çünkü onların desteğini hissetmeseydim, Benfica bana kapısını açmasaydı biz hala Hatay'da sürünüyor olabilirdik. Rakiplerimizi de centilmence tebrik ediyoruz. Yalnız maçın oyuncusunun ödülünü yine aldık ve Porto'nun da yine kaybettiğini görüyorum ben orada.
Porto Lig'e hiç iyi başlamadı. Ne oldu abi? Niye buraya girdik biz bir anda? Abi gelişine şut atarız. Plase de şut atarız. Kiralıktan geri dönmek falan istemiyorum yani ben. Monza ilgileniyormuş. Abi ben bu kulüplere gitmem yani. Saçma sapan kulüpler gösterip durma. Bizi mecburi olarak geri döndürmeye zorluyor Hatay. Şaka mı bu? Abi ben mutluyum. Beni alamazsın. Gayet iyiyim. Allah Allah. Dönmek istemiyorum ben ya. Öyle bir seçeneğim yok mu? Baktılar performansımız mükemmel. Bizi geri döndürüyor şu anda. Hatayspor mecburi bir geri dönüş yaptırttı bize. Şaka mı abi bu ya? Şaka mı bu ya? Yemin ederim ağlayacağım şimdi. Yemin ederim ağlayacağım. Mükemmel de gidiyorduk ya. Bizim şu anda Hatayspor şampiyonluğumuzu çaldı. Şampiyonluğumuzu çaldı ya. Vallahi moralim bozuldu. Yemin ederim moralim bozuldu. İstenmeyen adam olarak ayrıldık Hatayspor'dan. Şimdi geldiler bize diyorlar ki Emir sen çok iyisin, geri dön Emir. Abi ben de devre arası Başakşehir'e giderim o zaman, size bir şöyle bir hareket yaparım yani. Ne yapalım abi, bari antrenman yapalım. Antrenman da yapmayacağım. Volkan Hoca ile atışa atışa ikinci yarıda Galatasaray maçına giriyorum. Çok ilginç şeyler oluyor. Çok ilginç şeyler oluyor. Bir anda Hatayspor'da bulduk kendimizi ve dokuz numarayız. Çünkü otuz numara daha öncesinde kullanılmış. Bize dokuz numarayı vermek mecburiyetinde bıraktılar.
Fisayo Dele Bashiru.
Abi ya nasıl prime takımdan nereye düştük? Yine Junior Fernandes'e düştük. Lemkenze'ye düştük ya.
The ball at his feet.
Kısa bir Benfica Portekiz havası aldık. Abi nasıl olabilir böyle bir şey ya? Ben bu R C'yi yine bir sezon boyunca görmek istemiyorum ki. Pantea'dan sıyrılamadık. İşte sezonun geneli tam olarak böyle olacak beyler. Ne güzel herkese güvenerek pas atabiliyorduk orada. Ataklara çıkıyorduk. Önde baskı yapıyorduk. Gerçekten rüya gibiydi her şey ve bitti bir anda. Sadece dört maça çıkabildik. Evet. Allah kahretsin ya. Ben nasıl, niye geldim buraya ya? Yine nasıl geldim hocam? Kiralıyorsunuz. Niye kiralama sözleşme feshine koyuyorsunuz o maddeye ya? Adamlar baktılar çatır çatır performans gösteriyorum, hemen kiralama sözleşmemi iptal ettiler.
Touch passing. And he makes
Görüyorsunuz zaten moral bozukluğuyla beş nokta bire kadar düştü reytingimiz.
short with it.
Niye geldik ki abi? Sağda yürüyeceğiz. Şimdi yürüyen bir ölü olarak oynayacağız biz burada. Aldık topu. Aldık topu. Şu anda gidebilirsem kaleye doğru.
Well, breaking at pace is always a possibility.
Hadi lan. Hadi lan bari golle geri dönelim.
This could But the keeper has his
Vurduk. Nasıl çıkarttım be Dimitrievski'ye? Nereden geldin? Ne olduğum bile belli değil Dimitrievski ya.
Big chance taken that, but let's give credit to
Oyna abi oyna. Abi niye havadan oynuyorsun ki? Niye havadan oynuyorsun? Nevrimi döndürdün ya.
Onu da ye, onu da yiyin, onu da yiyin. Hocam beni çıkartamıyorum bu oyundan ya. Gerçekten moralimi bozdun. Yemin ederim moralimi bozdun. Çok sansasyonel bir hikayeye imza attık ama. Bravo, bravo, beyninize tüküreyim ya. Allah belamı versin, o kadar sinirlendim ki ya. Nasıl feshedebilir bunlar benim kiralık sözleşmemi ya. Bravo beyler, bravo beyler size. Takdir ediyorum sizi. Kaydık orada. Çılgına dönüyoruz ya. Hatay'a geri döndüğümüz için çok sinirliyiz. Onu da ye, onu da ye, onu da ye yerce. Tamam hocam ver, istediğini ver. Kırmızı ver bana, birkaç maç yatayım dinleneyim bari. İndir bro. Burak, Burak, Burak stoper değil mi abi? Burak orta saha oynatıyor ya. Takıma bak ya. Rezillikten başka hiçbir şey değil ya. Şu an acı çekmek için buradayız sadece. Abi madem tutacaktın beni takımda, baştan tutsaydın, sene başında dursaydım ya. Niye saldın madem Benfica'ya bizi? Bitir hocam, bitir. Çileye döndü bu bizim için artık. Bitir. Bitir, lanet olsun. yetmiş ve yetmiş dokuzda yediğimiz gollerle birlikte iki sıfır yeniliyoruz. Zaten Hatay'dan da Hatayspor'dan da böyle performans beklenirdi. Önce istemediler. Sen git dediler. Seni istemiyoruz bu takımda dediler. Baktılar Benfica'yı taşıyan adam benim. Hemen geri çağırdılar. Adamlık mı lan bu? Adamlık mı kariyerimle oynamak? Şimdi ben bu takımda yine kötü gözükeceğim. Kötü bir performans gösterdik. Gösteririz tabii. Volkan Hoca da hata. Beni niye çağırıyorsun abi? Ben nasıl kendimi toparlayıp bu takıma odaklanabilirim bu saatten sonra? Bakın abi, Portekiz'de ayın oyuncusu ödülüne aday göstermişiz. Ama bizi geri aldılar. Şaka gibi. İlerliyoruz. Sivas maçına geçerken performansımız iyi olmadığı için, antrenmanlara kendimizi veremediğimiz için Volkan Hoca yine bizi yedeklerden oyuna alacak. Yapacak bir şey yok abi. Yani çağırmayacaktın beni Volkan Hoca. Ayıp ettin. Bir gencin kariyerini söndürdüm belki de şu anda. En azından biraz da olsa daha fazla süre bulalım beyler. Yapacak bir şey yok. Geri döndük. Lemkelze'nin yerine girdik. Santrafor olarak oynuyoruz. En azından böyle Santrafor'da birkaç tane tıklasak iyi olur beyler. Santrafor oynamayı seviyorum. Santrafor oynamaya alışkınım. Çık Lemkelze. Benfica'da idman yedikten sonra buraya dönmek gerçekten koydu ya. Döndük, topu sürdük. Verdim. Pasımı bile veremiyorum. O kadar odaklı değilim ya. Yanımdaki pası veremiyorum. Bir anda yine buraya geri dönünce o kadar afalladım ki, o kadar garipsedim ki yani anlatamam ya.
Belki garipsiyor olabilirsiniz ama tam Benfica'lık bir adamdım ben ya. Tam Benfica'lık bir adamdım ya. Önde baskı yapıyoruz. Pas yapmamız gerekiyorsa pas yapıyoruz. Bak Allah kahretsin sizi ya. Allah kahretsin ya. Allah kahretsin ya. Yine yediler ya. Abi ben bu takımda ne yapacağım ya? Ne yapacağım ya? Gerçekten aklım, hayalim almıyor ya.
And it's also a tidy finish.
Yediğimiz gole bak ya. Defans attı, Allah'a emanet. Bunlar nasıl zaten bu, bu kadar puan almışlar? on puan toplamışlar sekiz haftada falan. Anlam veremiyorum ya. Ben olmayınca mı daha iyi oynuyorlar? Abi ben yokken daha iyiymişsin işte. Siz beni niye çağırıyorsunuz ya? Hadi lan götürür müyüz?
And showing the importance of
Biz kendi performansımıza bakacağız artık. Vurdum dışarı attım. <laughs> Atamıyoruz abi. Vuruyoruz vuruyoruz olmuyor. Ya bu takımda atamamam normal çünkü bunlarla birlikte ben de kazmalaşıyorum ya. Aldım şimdi. Sürebilirsem götüreceğim orayı. Sürebilirsem götüreceğim orada. Sıyrıldık, içe doğru kat ettik. Ah be, Uğur Çiftçi nasıl benden hızlı anlayayım. Bak o aradan nasıl geçiriyor o adam mesela ya. O aradan nasıl geçiriyor mesela ya. Aldık topu, verdim yukarı. Offside yoktur inşallah. Bir daha varım. Rivas verdin. Abi Longaye sıyrıldım ondan. Bu sefer vurdum, yine kötü vuruş. Resmen gül attık adama. Resmen gül attık. Kiralık performans iyi olan bir oyuncuyu bir anda takımına getirirsen işte alacağın performans bu. Bir maç dört nokta dokuz reytingle oynadık. Bir maç beş nokta yedi reytingle oynadık. Hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey yapamıyoruz. İlerliyoruz. Kayserispor maçına geçeceğiz. Artık kendimizi yavaştan on bire atmamız lazım bence. Maç günü dedik. Bu sefer de sağ kanatta oynuyor, oynatıyor biz. Yani o kadar bir orada oynatıyor, bir burada oynatıyor. Ne yaptığı belli değil hocanın. Beni çağırdı ama yani resmen psikolojimi bozmak için çağırdı bu adam beni. üç maçtır sonradan oyuna giriyoruz. Sonradan oyuna girdiğimizdeki performanslarımız da gerçekten rezaletti. O ayrı ama beni çağırmamalılardı. Kapadığı köşeye vurdum kalecinin. Artık golü bulmak istiyorum ya. Korneri bile biz kullanıyoruz. Ulan iyi ki bir Benfica gördük be. Kestim ortamı. Lemkelze'ye gitmedi. Şimdi baktım. Arka direğe doğru vurdu, tele başvuru.
Can he play it in? Teammate available.
Abi biz oyuna girince bunlara bir şey oluyor ya. Yediği gole bak Allah aşkına ya. Biz oyuna girince bunlara bir şey oluyor. Deliriyorlar, yemin ediyorum deliriyorlar ya. Kalecinin yediği gole bak ya. Az önceki benim şutumu da yeseydi adam o zaman. Şu açıya bak Allah'ım ya. Top böyle dursa kurtaracak, böyle yatıyor. Bir anda kariyerimiz tekrardan yokuş aşağı oldu ya. Aha.
The crowd encouraging him to take
Baktım kapalı köşeye vurdum. Sol ayakla attım golümü. Sol ayakla attım golümü. Taraftarlarla selamlaşıyorum ama aynı şekilde çok sinirliyim de. Çok sinirliyim. Volkan Hoca ile hiç aram iyi değil. Benim kariyerime engel olmak istiyor çünkü kendisi.
He skips past the space to get his shot away.
Volkan Hoca çok ayıp etti bana. Vurdum. Mükemmel de vurdum. Sol ayağımla içeri girdim. Yapıştırdım. Belki de sağ kanat olmalıydık beyler. Ne dersiniz? Birlik eşitliği yakalıyoruz. dokuz numara yakıştı mı bu arada beyler? Sizin fikriniz nedir? Attığı pasa bak Allah'ım yarabbim. O kadar ortak top atıyor ki orta alana doğru. Verdim şimdi Lemkelze'nin önüne doğru. Ah ya isimlere bak ya. Bir anda döndük yine Lemkelze'yi bilmem neye. Attın çok iyi.
Had to be on their toes defensively, given.
Hocam.
Can he put them in front?
Verdim. Delavaşuru. Vuruşa bak. Vuruşa bak. Kafayı yemiş. Vuruşa bak.
They're on the scent of a winner late.
Oyna tek. Oyna tek.
Can they forge ahead?
Kalecini kapadı köşeye. Keşke vurmasaydım. Sol köşeye vursam golü atardım ya. Şöyle kesme bir orta yapacağım.
And over comes the corner.
Lemkelze harika bir asist. Bir gol bir asistle Hatayspor'a umut veriyoruz. iki bir öne geçiyoruz. Sonradan oyuna girdim. Bir gol bir asist yaptım. Psikolojim her ne kadar bozuk olsa da performansımdan, sezona girişimden ödün vermiyorum. Sevinme o kadar çok Lemkelze. Sevinme o kadar çok.
Into the box couldn't have been any better.
Çok iyi orta kestim ama. Lemkelze de iyi bitirdi. Hakkını yemeyelim ama benim hala aklım Cabral'la beyler. Benim hala aklım Cabral'la.
Acı bir bakış yerleşirse eğer.
Oyna aradan. Çok iyisin. Kaptım orada topu. Ya Lemkelze ne güzel kapmışız topu. Gidiyorsun kaybediyorsun ya. Aha geldim yine kaptım. Koydum sırtımı. Hocam faul yok mu hocam? Hocam burada faul vardı. Mane gidiyor. Sadio Mane gibi koştu aynı. Aman he, aman he, aman he.
More than acceptable, but they couldn't fire it home.
Bravo Gulam. Bravo Gulam. Oyna abi önüme doğru. Maç bitiyor. Yani maçın anlık heyecanıyla heyecanlanıyorum beyler. Yoksa çok umurumda olduğundan değil. Çünkü psikolojimiz bozuk bizim. Kiralık sözleşmemizi feshetmemelilerdi. Soyunma odasında sessizlik hakim. Çünkü huzursuzluğumu ortama yayıyorum. Ulan bir gol bir asist yaptık, görevleri yapmadık diye eksi puan veriyorsun ya. Geri dönen Yıldız Emir Ersöz maçın adamı oldu. Maalesef ki Geri döndük. Burada bana menajerim de demiş ki umarım geri döndüğün için mutlusundur. Bence kiralık gitmek için senin için iyi bir deneyim oldu. Şimdi damganı vurma zamanı geldi. Hocam ben zaten damgamı vuruyordum Benfica'da ya. Allah sizi kahretsin diyorum. Burada bölümü bitiriyoruz arkadaşlar. Çok tatsız olaylar yaşandı. Belki sizlerin de morali bozulmuştur bir anda Hatayspor'a geri döndüğümüz için. Ama yapacak bir şey yok. Durumu kabullenip Hatay'ı en yükseğe taşımaya çalışacağız elimizden geldiğince. Video izlediğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz sizlere müteşekkir olurum. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.